Kastamonu Üniversitesi'nden 12 Mayıs 2018 tarihinde üniversite tarafından Medine Uluslararası Türk Okulu'nda gerçekleştirilen yabancı uyruklu öğrenci sınavının sonuçlarına müdahale edildiği yönündeki iddialar üzerine 3 kişi hakkında açılan davanın tekrar gündeme getirilmesiyle ilgili açıklama yapıldı. Açıklamada 6 yıl önceki olayın yeniymiş gibi gündeme getirilmesinin iyi niyet ile taşımadığı belirtildi. Yaşanan olayın yargı sürecinin devam ettiğini belirtildiği açıklamada şu ifadelere yer verildi. Yazılı basın ve sosyal medyada 30-31 Ağustos 2024 tarihinde yer alan ve üniversitemizin adının geçtiği haber ve yorumlara dair aşağıdaki açıklamanın yapılması zorunlu doğmuştur. 12 Mayıs 2018 tarihinde Kastamonu Üniversitesi tarafından Medine Uluslararası Türk Okulu'nda gerçekleştirilen YÖS sınavı sırasında sınav sonuçlarına müdahale edildiği iddiaları üzerine talebimiz doğrultusunda Kastamonu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından biri akademisyen toplam 3 kişi hakkında soruşturma başlatılmış ve devamında kamu davası açılmıştır. Yargıya intikal etmiş ve dava süreci devam eden söz konusu olayın bugün gerçekleşmiş gibi herhangi bir araştırma yapılmaksızın haber ve yorumlara konu edilerek kamuoyuna sunulması basın meslek kurulları ve iyi niyetiyle bağdaşmamaktadır. Kurumun saygınlığını hedef alan ve kurum idarecilerinde töhmet altında bırakan bu tür haberler tahrik etmeksizin yayınlanan ve kötü niyetli yorumlayarak paylaşılanların sorumlulukla hareket etmeleri ve kamuoyuna yanıltıcı paylaşımlardan sakınmaları gerektiği açıktır.